Sayın Başkanımız, Cumhuriyetimiz bu yıl 101. yaşını kutluyor. Yarın 29 Ekim. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet bizim için çok şey ifade ediyor. Cumhuriyet ulusal kurtuluş mücadelesinden sonra Atatürk'ün iki büyük eserinden bir tanesi. Atatürk'ün dediği gibi benim iki büyük eserim var. Biri Cumhuriyet, biri Cumhuriyet Halk Partisi. Hem Cumhuriyet çocuğu olmaktan hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi olmaktan ve bu kimlikle Mersin Belediyesi Başkanı olarak da kentime hizmet etmekten gurur duyuyorum. Atatürk'ümle gurur duyuyorum. Cumhuriyet projesi Ulusal Kurtuluş Savaşı sonrası aslında savaş meydanlarında tasarlanmış bir proje ve o ulusal kurtuluş mücadelesi veren iradenin kadroların da uygulamaya koyduğu bir proje. Doğaldır, birçok kıtada, birçok ülkenin cumhuriyetle yönetildiğini biliyoruz. Ama bizim cumhuriyetimiz çağın çağdaş, demokratik, sosyal bir hukuk devleti olduğunun da altını çizmemiz lazım ve en önemli özelliği de laik bir cumhuriyet olması. Belki de bu coğrafyada, Orta Doğu'daki ya da Kafkaslar'daki ya da başka bölgelerdeki cumhuriyetlerden ayıran en temel özelliklerinden bir tanesi de bu olsa gerek. Cumhuriyet bir medeniyet projesi, bir kültür projesi, bir gelişme projesi, hukuk devleti, sağlam demokrasi, kurumlarıyla, kurallarıyla oturmuş bir demokrasi projesi, bir refah projesi, kalkınma, gelişme, dünyada güçlü ülkelerle rekabet etme projesi. Cumhuriyetin içini boşaltma çabaları da bu zenginliğinden dolayı açıkçası istenilen sonucu veremedi bugüne kadar ve bundan sonra da veremeyecektir. Cumhuriyet çok sağlam temeller üzerine kuruldu. Az önce söylediğim gibi bir mücadelenin, bir silahlı mücadelenin, bir savaşın sonucunda küllerinden doğan bir imparatorluğun küllerinden doğan bir yönetim şekli ama sadece dediğim gibi yönetim şekli olarak da algılanmaması lazım.
Evet, görevli öğretmenlerimizin kürsüye gelmeleri rica olunur. Okullarımızın görevli öğretmenlerini buraya davet ediyoruz.
Çok daha geniş bir resim olarak bakmak lazım.
Bugün geldiğimiz noktada tabii ki Türkiye'de son çeyrek asıldır belli bir siyasi irade tarafından ülke yönetiliyor. Zaman zaman uygulamalarda iktidarın Cumhuriyet'le de sorunlu olduğunu görüyoruz. Söylemlerinde görüyoruz, eylemlerinde görüyoruz, çıkartılan yasalarda görüyoruz. En basiti az önce Cumhuriyet'in bir kültür projesi, bir eğitim projesi olduğunu söyledim. Örneğin son yıllarında ve son günlerinde önemli bir tartışma konusu olan eğitim sistemindeki çarpık müfredat, Cumhuriyet'in temel ilkelerine, niteliklerine aykırı olan, uyuşmayan bazı müfredatların eğitim sisteminde dayatılması, işte Cumhuriyeti zayıflatma hamleleri olarak bunu aktarabilirim. Sadece eğitim sisteminde değil, yargı sisteminden Türkiye'nin savunma sistemine kadar, ordusuna kadar birçok alanda bu son çeyrek asırda çok büyük olaylar yaşandı. Gerçekten çok büyük toplumsal olaylara sebebiyet veren bazı gelişmeler oldu. Ordunun bugün içerisinde olduğu durum, Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarında o felsefeyle kurulan ordudan çok farklı boyutlara geldi. Harp okulları kapatıldı. Yargı olmaktan çıktı. Bugün çok eleştiri alan alanların başında gel. Türkiye'de tarafsız ve bağımsız yargı konusunda endişelerin olduğunu biliyoruz. Özellikle Cumhuriyet demek kadını akla getirir. Bizim Cumhuriyetimizde. Türkiye'de Atatürk'ün önderliğinde devrimler yapılırken kadınlara sağlanan ta 1930'lu yılların başında seçme, seçilme hakkı bugün dünyanın saygın medeniyet ülkeleri dediğimiz ülkelerinde bile kadının böyle bir hakkı yoktu ama Mustafa Kemal Atatürk sayesinde ve Cumhuriyet sayesinde bu kazanımları kadınlarımız elde etmiş oldu. Bugün geldiğimiz noktada bu kazanımların ötesinde bir noktaya geldi kadınlarımız. Daha iyi, daha güzel noktalara gelmesi gerekirken bugün Türkiye'de kadın cinayetleri konuşuluyor. Kadına yönelik şiddet, aile içi şiddet yönetiliyor, konuşuluyor.
Tören programında görevli öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz lütfen yerlerinize geliniz.
Kadınların her alanda cinsiyet ayrımcılığına uğradığını, aslında Türkiye'de bir cinsiyet eşitliğinden söz edilemeyeceğini, siyasette, çalışma hayatında ya da her alanda, aklınıza gelebilecek her alanda neredeyse kadının adı yok.
Öğretmenlerimiz kürsü yanına geliniz.
İşte İstanbul Sözleşmesi'nin Daha önce imzalanmış olması ve bunun parlamentoda onanması ve mevcut sistemle Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemiyle Cumhurbaşkanı'nın bir kararıyla iki dudağın arasından çıkan kararla iptal edilmesi, aslında bütün bunlar kadının bundan tam bir asır önce elde ettiği kazanımlarının kaybına yönelik belirli hamleler olduğunu düşünüyoruz. Tabii bir ülkede demokrasinin güçlenmesi, tahkim edilmesi bunlar kolay konular değildir. Zaman istiyor, emek istiyor, çaba istiyor. Bunun bedelini ödemek gerekiyor. Bütün bunlara baktığınız zaman bizim de mücadelemiz devam ediyor. Biz Cumhuriyet çocuğuyuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden yöneticileriz. Onun ilkeleri doğrultusunda da şehirlerimizi, ülkeyi yönetmek için çaba gösteriyoruz ve bunu da sağladığımızı düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi Mersin Türkiye'nin iz düşümü bir kent. Bunu Mersin'i bilen, inceleyen, Mersin'in sosyolojisi konusunda yorum yapan herkes konuşur ve söyler. Mersin'de Türkiye'ye dair ne varsa bulabilirsiniz. Demografisi de öyledir. Hayatı da böyledir. Sektörleri de böyledir. Bu anlamda da Mersin'de bugün geldiğimiz noktada demokrasi tam anlamıyla zenginliğini göstermeye başladı. Bu da bizim yönetim anlayışımızla oldu. Kenti yönetirken toplumun bütün kesimlerini kent yönetimine dahil ettik. Bunlar Cumhuriyet'in kazanımlarıdır. Sivil toplumla bir kenti idare etmek. Kadınlara, çocuklara öncelik dedik. Onların sorun alanlarına eğildik. Bunlar Cumhuriyet'in kazanımlarıdır. İşte bizim gibi çağdaş düşünen, bu konularda Atatürk'ün koyduğu ilkeler çerçevesinde hareket eden yöneticilerin eseri olduğunu düşünüyorum. Demek ki bir taraftan Türkiye'de iktidarın bizim için uygun olmayan, Cumhuriyet için, Cumhuriyet'in kazanımları için uygun olmayan uygulamaları ya da kararları devam ederken ama yerel yönetimlerde de böyle güzel gelişmeler oluyor. Zaten son seçimlerde de Mersin gösterdi ki Mersin, Mersin'in halinden memnun. Mersin demokratik bir tarzda yönetim anlayışından son derece memnun. Çağdaş, eşitlikçi, adaletli yönetim anlayışından memnun. Kadınlarımızın yoğun desteği ne alıyoruz? Kadınlarımız da bizlerin yönetim anlayışından Son derece mutlu, çocuklarımız mutlu, herkes mutlu. İnşallah bütün bu güzellikleri, mutlulukları Mersin'de gördüğünüz bütün değerleri Türkiye'ye şamil kılarız. Şimdi de mücadelemiz o yönde, yakın gelecekte onu da görecek milletimiz. Türkiye çok daha güzel günler yaşayacak. Cumhuriyetin geliştiği, tahkim edildiği, refah devleti, kültür devleti, sanat devleti, demokrasinin beşiği bir Türkiye olma yolunda hep beraber mücadelemizi sürdüreceğiz. Tekrar bayramımız kutlu olsun.
Sayın Başkanım, son bir soru daha. Gençlerin de dört gözle beklediği Gençlik Festivali bu hafta sonu başladı.
Evet.
Aynı zamanda Büyükşehir'in aracılığıyla da konserler gerçekleşiyor. Çalışmalarınız nasıl ilerliyor?
Dün başladı Gençlik Festivalimiz. Dediğiniz gibi Cumhuriyet Bayramı'yla da birleşti. Bugün devam ediyor. Etkinlikler var. Şarkılar, türküler, oyunlar, insanların, gençlerin özellikle doğal olarak teması Gençlik Festivali bir arada olabileceği bir etkinlik oluyor. Festival oluyor. Yarın da Cumhuriyet Bayramımızla ilgili kutlamalar ve konserlerimiz olacak. Bütün hemşerilerimizi, Mersinleri Özgecan Aslan Meydanı'na bekliyoruz. Oradaki festivalimize katılsınlar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına katılsınlar.
Teşekkürler.
Sağ